Tuza gelirsek en tehlikeli tuz sofra tuzudur. Isıl işlem görmüştür. İçine alüminyum sitrat katılmıştır. Artıcılar katılmıştır. İnsan vücudunda kullanılmayacak inorganik kimyasallarla yüklüdür. O tehlikeli. O minik minerallerdir. O mineraller için insanın vücudundaki bütün hücrelerin ihtiyacı vardır. Siz ısıl işleme soktuğunuz zaman o minerallerin hiçbiri kalmıyor. Yaygın bir şekilde iyot eksikliği var. Ve de şunu da ben eklemek istiyorum. Yapılan çalışmalar da gösterdi ki sofra tuzuna eklenen iyot da işlenmiş olduğu için faydasız. Hani iyotlu tuz, iyotlu tuz deniliyor ya, onun da hiçbir faydası yok zararından başka.
Doktor Salt her zaman, her yerde, daima zirvede.